Arkadaşlar merhaba, mega çekilişli videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölüm güzel ilgi gördü. Teşekkür ederim desteğiniz için. Şimdi kural birimizi uyguluyoruz. Büyük büyülere bakıyoruz. Alev topu ve zehir var. Ben zehirciyim. Zehir alacağım. Şimdi küçük büyülere diktim gözümü. Küçük büyü neredeyse hiç yok. Neredeyse değil, hiç yok, evet. Yani paketi sayabiliriz bir. De sarmaşık sayılabilir ama ikisi de küçük büyü değil tam olarak bence. Sarmaşığı da rakip aldı zaten. Hyperbait gibi bir şey yapacak muhtemelen. Ben keşişimi bir alayım. Dart mart yansıtırız, güzel olur. İkinci olarak Hyperbait yapma ihtimaline karşı yaşlı da alayım diyorum ama alev topu alabilir. O da bizi zora sokar. Yaşlı almazsa sonlara doğru alırız. Paket alalım. Paket çok underrated bir kart bence. Korumalar aldı rakip, güzel. Şu an yaşlı cadı bana resmen göz kırpıyor rakibin aldığı kartları görünce. Dünyada şu an 4000-5000 o civarlarda bir şeyiz ama tam hatırlayamıyorum. Yaşlı cadı. Vallahi alev topunu alana kadar alamayacağım yaşlı diye düşünüyorum. Hayalet alalım. Onun dışında tekrar bakıyorum. Bomba kulesi güzel olur. Alan vurur, şık olur. İskelet aldı rakip, güzel. Ateş ruhu alacağım ben de şu an. Rakip almazsa aldı, evet. Ne alabiliriz ki? Atak kartımızı belirleyelim bari diyeceğim de. Abi ama bilemiyorum ya. Ben yaşlı alacağım ya. Kork kork nereye kadar? Almam lazım bir yerde zaten. Bir de atak kartımı alayım diyorum. Sonunda da artık rakip ne alırsa ona önlem alırız çünkü. Madenci oynayabilir miyiz? Korumalar var, şey var. Çok zor ama. Madenci alacağım ya. Madenci zehir yaparız en kötü. Evet, rakip alev topunu aldı tabii, affeder mi? Şimdi madenciyi destekleyecek bir atak kartı alsak nasıl olur? Balon yine göz kırpıyor bana. Bir şey diyeyim mi? Fıçıyı alacağım. <laughs> Rakip alamasın. Şöyle sinsi emoji atalım. O alacaktı çünkü, adım kadar eminim. Fıçı almayı bekliyordu. Gözü göre göre fıçı verecek değiliz sana yani. Hem madenciyle de güzel olur, çalıştırabiliriz. Köstebek. Oo, hayaletim var, keşişim var. Köstebeği sabaha kadar savunurum. En kötü paketle savunurum. Bol şans diyelim. Ben güzel bir deste yaptığımızı düşünüyorum. Hayaletle başlayalım bakalım.
Dart geldi rakipten. Okey. Keşiş. Keşişle savunalım. Köstebeği. Başka bir şey atmayacağım oraya. Keşiş yeter. Yaşlı cadı. Özellik açacağım. Alev topu gelir diye. Gelmedi. Olsun. Giden bir iksir olsun. İyi bir denemeydi bence. Oraya zehir atalım ya. Yaşlı çok güzel domuz çıkarıyor. Bravo yaşlı. Çıkar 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 çıkar. Çok iyi. Güzel yakaladık. Güzel yakaladık. O iskelet de gitti. Şöyle bir özellik açsak. Boş bir özellik oldu. Gerek yokmuş. Tamam. Paket atalım. Buraya da fıçı atacağız paket savunurken. Pardon. Muhafız tanklarken diyecektim. Sarmaşık da savunur muhtemelen diyecektim. Aynen öyle. Muhafız bir tane vurdu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel başladık maça. Keşiş. Çıkalım bakalım keşişle. Tersten mi geleceksin? Aynen. Hayaletim var. Yaşlılığıyla darttan kurtuluyoruz. Hayalet zaten temizledi köstebeği. Şimdi çift taraflı atak savunmak zorundasın. Bayağı da bir iksir harcadın. Yaşlı cadı güzel vuruyor. O korumalardan eser kalmayacak. Hayaletim benim atağa gelecek sana. Korumaların yokken bir de madenci iskeletini de çıkardın. Paketle savunacağım onu. Keşiş. Darta. Keşiş yetişmen lazım ama. Keşiş yetişmen lazım ama dostum ya. O kadar vurduğumuz şey hiç oldu neredeyse. Zehir şart oraya. Bomba kulesini biraz daha aktif kullanabiliriz. Evet. Çıkaracağım burada bomba kulesini. Hayalet güzel hayalet. Yapıştır bir tane hiç vurmadan. Güzel. Bir tane daha yapıştır. Aferin sana. Şimdi madenci fıçı yapacağım. Sarmaşık attığında 3 tane şey vurduğu için biri madenciye vuracak. Alev topuyla savunmayı tercih etti. Güzel. Oradan bir domuz çıkarsak nasıl olur? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hayaletle savunacağım. Ama o korumalar çok vuracak. Şöyle bir özellik. Özellik güzel. Özellik güzel. Evet, sol tarafı aldık. Sağ tarafta vermemeye çalışacağız. Madenci şöyle. Verdik mi orayı? Yok, vermedik. Çok güzel. İyi oyundu. Mükemmel maç. Mükemmel maç. Devam devam. İki büyüğümüzü bıraktı ama yıldırım oklar da tehlikeli bir combo. Yani tekleyemeyeceği hiçbir şey yok. 3 silahşör alacak diye tahmin ediyorum rakip. O sinsiliği yapacak yıldırımı kendine çektiğine göre. Kraliçe de geldi. Güzel. Keşişi işte burada arıyorum maalesef. Keşişimiz olsa çok güzel olurdu.
Bakıyorum kartlara. Şövalyemizi alalım. Güzel bir tank zaten. Dediğim gibi her desteğe giden bir kart şövalye. Onun dışında iskelet alalım. Deste hızlı dönsün. Şimdi rakibin seçimlerini bekliyoruz. Yani inceliyorum tabloyu ama çok bize avantaj yaratacak bir kart yok gibi. İmparatoriçe belki olabilir. Ama ona da yıldırım yiyeceğiz zaten tepesine. Tek atmasa bile. Mezar taşı güzel. Ben İmparatoriçe'yi alacağım. İş yapar diye tahmin ediyorum. Havan alsak yıldırım yiyeceğiz tepesine. Bir de elektro ruh alalım bakalım. Destemiz hızlı olsun. Madenci zehir döngüsü yapabiliriz. Madenci de gözüme çarptı şu an. Rakibin atak kartı çok önemli ama ya. Bana dev goblin alacak gibi geliyor. Bir yandan domuzcuklar alacak gibi geliyor. Kraliyet devi alsa da çalışır. Bir de sarmaşık aldı üstüne ya. İnanmıyorum. Ne alsak? Çok sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Kıvılcım geldi. Evet, dev goblin alacak muhtemelen. Elektro ejder alsak çalışmayacak. Yine yıldırım var dediğim gibi. Ne alabiliriz ki? Yani minyonlar alalım. Belki çalıştırırız. Havaya vuran hiçbir kart almadı çünkü. Son kartımız da atak kartımız olacak. Bakalım. Dev goblin mi alacaksın? Ya alacaksan al, nazlanma. Binamız da yok. Çok sıkıntı çekeriz dev goblin alırsa. Yavru ejder aldı. Atak kartı oynayacak rakip. Zaten atak kartına gerek yok ki. Büyülere bak arkadaş. Binici alsak vurmaz. Madenci oynayalım ya. Bakalım. Ama savunmayı kusursuz yapmamız lazım. Bol şans demeyeceğim. Bol şans deyince yeniliyorum genelde. Şöyle madenciyle başlayalım hemen. Valkür geldi. Valkür'ün tepesine minyonlar atabiliriz. Yani yavru ejder ya da oklar atacak zaten. Yavru ejder varsa yavru ejder atar diyecektim aynen. Şövalye. Bir an önce madenciyi döndürmem lazım. Madenciyle vurabildiğimiz kadar vurmamız lazım. Elektro ruh. Evet. Rakipten kıvılcım geldi. Şöyle İmparatoriçeyle çıkalım bakalım. Önünü destekleyecek bir kart almış mıydı? Şu an tam hatırlayamadım ama. Ne atacaksın ki? Oo, zehir tamam. Sarmaşık okey. Tomruk yeterli olacak ona. Kraliçe de gitti. Güzel, iyi savunma, iyi savunma. Bu şekilde devam etmemiz lazım.
Madenci şöyle tam öne doğru. Madenciyle bol bol vurmamız lazım. Güzel. Tahmin edemedi yerini. Bir oraya kaç? 7 iksir attı bir de. Elektro ruh atalım bakalım. Şövalyeye. Sakin sakin oynayacağız bu maçı. Bu maçı yani. Olur bu maçın yani. İmparatoriçe önden yıldırım yememek için. Şöyle zehir. Yavru ejderden kurtulacağız. Vuramayacak o. Kraliçeyi de bir tomruk atsak yok olacak zaten. Güzel. Hiç fena başlamadık da. Bu maçın bir de çarpı 2'si çarpı 3'ü var. Çarpı 2'ye girdiğimiz anda madenci atacağım diyecektim. Yok, şu an atamayız. Döndürelim bakalım elimizi. Şövalye. Elektro ruh. Şöyle zehir atacağım, öne doğru atacağım. Kıvılcım yürüyecek çünkü. Minyonlar. İmparatoriçe şöyle. Şövalye şöyle. Sarmaşık atacak çünkü oraya. Aynen öyle. Aynen öyle. Aman aman aman. Güzel savunma. 10 numara 5 yıldız savunma yaptık var ya. Tamam. İmparatoriçeyle çıkalım. Kıvılcım biraz daha yürüsün. Zehir atacağım koşu yoluna. Attım bile. Oo, zehirin güzelliğine bakar mısınız? Güzel. Fena değil yani. Minyonlar. Şöyle ilk vuruşunu iskeletlere yap diyecektim. Olmadı. Tamam. Sarmaşık parmaşık gelir de aman diyeyim. Şimdi elini saymadık. Madenci. Köşeye doğru güzel. Oo, okey, okey. Kraliçe şimdi zehire gidecek. Minyonlar. Umarım yavru ejder atmazsın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kurtulduk Valkür'den de. Bu maçı böyle götüreceğiz arkadaşlar. Maçın A'sı B'si lamacımı yok. Bu şekilde gidecek bu maç. Onların koşu yoluna bir zehir. Vuruşunu iskelete yapsın. Sarmaşık yiyebiliriz. Yıldırım yedik. Minyonlar. Bir tomruk. Elektro ruh. Güzel. Ulan mükemmel savunma yaptık be. Şövalye tanklarken madenciyle vuralım diyecektim ama Kıvılcım öyle bir yere attı ki Kıvılcım'ı. Tamam, bir tane vurdum madenci, o da bir şeydir. Zehir çok iyi, şövalye de vurmuşken kurtulacağız o Kıvılcım'dan. Çok ince maç geçiyor ya.
Şöyle Tomruk. Şövalye. Lan hiç fena oynamıyoruz ya. Vallahi var ya. Rakip mal gibi oynuyor yani. Elektro ruh aman diyeyim. Hızlı refleks vermemiz lazım. Tamam, madenci hakkını elde ettik. Rakibin attığı yıldırımla diyecektim ama. Zehir atalım. Zehir döndürmemiz lazım artık. En azından yavru ejderden kurtuluruz. İlk vuruşunu yedik Kıvılcım'ın. Çok iyi. Tomruk. Şövalye. Zehir de atacağım oraya. Harikayız abi ya. Vallahi harikayız ya. Minyonlar. Zehir. Oo, Tomruğa bile gerek kalmadı. Kraliçeden kurtulduk. Zaten iyi oyundu. Maç bitti. Kazandık arkadaşlar. Mükemmel oynadık. İnsanüstü bir savunmayla. Valla mükemmel oynadık ya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.